Sol taraftaki integrali alalım. Burada kısmi integral yöntemini uygulayacağız. E, türevi alınacak olan fonksiyona gx diyelim. Türevini aldığımızda g üssü x dx oldu. İntegrali alınacak olana da f üssü x dx dediğimizde bunun integralinden de fx gelir. U çarpı v eksi v çarpı du şeklinde yazıyoruz. Bunlar integral dışına çıkmış oluyor. Sınırlarımız eksi iki ve ikidir. Burada da yine karşımıza başka bir integral çıktı. Bu integral sağ taraftakinin aynısıdır. Birisi artı, diğeri eksi olduğu için devre dışı kalır. Demek ki sadece f iki çarpı g iki eksi f eksi iki çarpı g eksi iki değerinin hesaplanması gerekiyor. Buradaki grafiklere bakarak fonksiyonların denklemini yazabiliriz. Eksenleri kestiği bilinen doğru denklemi x bölü eksi üç, y bölü dört eşittir birdir. Burada iki ve eksi iki değerlerini verdiğimiz zaman buradaki denkleme y değeri yirmi bölü üç ve dört bölü üç olarak bulunur. Eksenleri kestiği yeri bilinen parabol denklemini de rahatça bulabiliriz. Simetri olduğu için burada x'in katsayısı sıfırdır. Eksi birde kestiği için buradan sabit terimin eksi bir olduğunu söyleyebiliriz. X kare eksi bir olarak düşünebiliriz. Sıfıra eşitlediğimizde de eksi ve artı bir noktasında x eksenini kesiyor. Buna göre gx'in formülü de budur. iki ve eksi iki yazdığımızda değer olarak üç çıkar. İşlem yaptığımızda bunlar sadeleşir. yirmi eksi dörtten de sonuç on altı olur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Önce her iki tarafın türevini alalım. Dx eşittir dt oldu. Sınırları da burada x yerine yazarak t değerlerini bulabiliriz. Eksi iki için diğer tarafa atarsak eksi bir artı bir olur. T bir değeri eksi bir olur alt sınır. X ikiye üç verdiğimiz zaman da t iki değeri dört olur. Burada da x yerine t eksi bir yazıyoruz. Açtığımızda karşımıza t kare eksi dört t artı üç oluyor. İlgili yerlere bu ifadeleri yazdığımızda karşımıza bu integral çıkar. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Önce uzun yoldan teorik olarak altyapısını gösterelim. Daha sonra da pratik yoldan çözelim. Dönüşüm yapıyoruz. Bu tip sorularda x yerine sekiz çarpı sinüs t dönüşümü yapabiliriz. Türevini aldığımız zaman sekiz çarpı kosinüs t çarpı dt olur. Dx yerine bunu yazmış oluyoruz. Sınırları değiştirmek için de x yerine sıfır yazdığımızda sinüs t de sıfır olur. T'nin de burada sıfır olması gerekir. sekiz yazdığımızda sınıra sadeleşir bir olur. Buna göre de sinüs t'nin bir olduğu yer doksan derecedir. T eşittir pi bölü iki diyebiliriz.
Yerine burada kullandığımız yeni değişkenleri yazıyoruz. Ortak çarpan parantezini aldık. Trigonometrik özdeşliğe göre bir eksi sin kare kos kare yapar. Kök dışına da sekiz çarpı kosinüs t olarak çıkar. Pozitif değer alır. sıfır pi bölü iki aralığında. Buna göre mutlak değerden pozitif olarak çıktı. sekiz çarpı sekiz altmış dört baş tarafa yazdık. Kosinüs kare t yerine de buradaki özdeşliği kullanarak kosinüs kare t'yi çekerek bir artı kosinüs iki t bölü ikiyi yazabiliriz. Ayrı ayrı iki tane integral oluşturduk. Buradan bir bölü iki t olarak dışarıya çıkar. altmış dört ile iki sadeleşir. otuz iki t olur. Diğerinden de kosinüs iki t'nin integrali sinüs iki t bölü ikidir. Buradaki işlemleri de yaptığımızda sonuç olarak otuz iki çarpı pi bölü iki, sıfır yazdığımızda zaten sıfır gelir. otuz iki çarpı pi bölü ikiden on altı pi. Diğerinde de sinüs pi eksi sinüs sıfır gelecektir bu değerleri yazdığımızda. Her ikisi de sıfır yaptığı için burası sıfırlanır. Sonuç on altı pi olur. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Şu şekilde de düşünebiliriz pratik olarak. Burası y olduğu için y eşittir karekök içinde altmış dört eksi x kare oldu. Her iki tarafın karesini aldığımızda eksi x kareyi de diğer tarafa attığımızda x kare artı y kare eşittir altmış dört olur. Koordinat sisteminde bu e, yarıçapı sekiz birim olan bir birim çemberdir. sıfırdan sekize kadar dediği için eğer eksi sekizden artı sekize deseydi yarım daire olacaktı. Ancak sıfırdan sekize deyince bu noktadan buraya kadar dairenin sadece çeyreğini almış olduk. Yarıçap sekiz olduğu için pi r kare formülüne göre burada sekizi yazdığımızda altmış dört pi toplamıdır. dörtte bir daire olduğu için on altı pi olacaktır. Doğru cevap yine C seçeneğidir. Pratik yaklaşımla çözelim. Buradaki fonksiyona y dersek her iki tarafın karesini aldığımız zaman yüz eksi x kare eşittir y kare olur. Buradan da x kare artı y kare eşittir r kare şeklinde çember denklemi, merkezcil çember denklemi elde ederiz. Eksi ondan ona kadar dediği için üst tarafı sadece gösterir, eksisi alt taraftır. Artıyı aldığı için burada dairenin üst tarafını bu şekilde alabiliriz. Yani dairenin alanının yarısıdır. Pi r kareye göre pi çarpı onun karesinin yarısından elli pi gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Fonksiyona y diyoruz. Karesini aldığımız zaman yirmi beş eksi x kare eşittir y kare çıkıyor. Buradan da düzenleme yaptığımız zaman x kare artı y kare eşittir beşin karesi. Yarıçapı beş olan merkezcil bir daire çıkıyor karşımıza. Sıfırdan beşe kadar dediği için burada üst taraftaki parçanın yarısı anlaşılır. Yani çeyrek dairedir. Yarıçap beş olduğu için pi r kareye göre yirmi beş pi'dir. Bunun dörtte biri de yirmi beş pi bölü dört yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.
Öncelikle köklü ifadeye bakalım. Buraya y diyoruz. Buna göre her iki tarafın karesini aldığımız zaman yüz eksi x kare eşittir y kare oluyor. Yani y birin karesi. Merkezi orijin olan, yarıçapı on olan bir daireden gelmedir bu fonksiyon. Buna göre de bu şekilde temsili olarak gösterebiliriz. Y eşittir x dediğimizde de kırk beş derecelik açıyla yapan birincil köşegen dediğimiz buradaki doğrumuzdur. Buradaki daireyi iki eşit parçaya çaprazlama böler. Dik üçgen oluşturduğumuz zaman yarıçap on olduğu için kırk beş derece kırk beş derece ikizkenar dik üçgen çıkar. Y eşittir x olduğu için burada bir ikizkenar dik üçgen olur ve uzunluklar birbirine eşittir. beş kök iki olur. Yani buradaki kesim noktasının koordinatlarına baktığımızda beş kök ikiye beş kök ikidir. İntegralin sınırıyla da uygunluk göstermektedir. İki eşit parçaya böldüğü için burada doksan derecenin yarısı kırk beş derecedir. Yani buradaki taralı alana bakarsak üsttekinden alttaki çıkardığımız zaman buradaki daire diliminin alanı sorulmuş. kırk beş derecelik daire dilimi toplam alanın kırk beş bölü üç yüz altmışı yani bir bölü sekiz alınacak demektir. Sonuç yüz pi bölü sekizdir. Sadeleştirdiğimiz zaman yirmi beş pi bölü iki gelecektir. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Buradaki fonksiyona y dediğimizde her iki tarafın karesini alıyoruz. X kare artı y kare eşittir yirminin karesi. Merkezcil yarıçapı yirmi olan bir çember. Y eşittir x de bu şekilde çizildiği zaman da kırk beş derece açıyla x eksenini kesen köşegen olarak kullanılabilecek bir doğrudur. İkisi arasındaki alan istenmiş. Üst tarafta bu y var, alt tarafta da doğru var. Buna göre üsttekinden alttakini çıkaracak şekilde yazdığımızda bu olur. yirmiye eşitlediğimiz zaman burada ikizkenar bir dik üçgen oluşacağı için de kenar uzunluğu yani apsis ve ordinatı da on karekök iki olacaktır. Buradaki integrale uygundur. Yani bizden bu alan isteniyor. kırk beştir buradaki açıda. Toplam üç yüz altmış olduğu için toplam alanın bir bölü sekizi istenmektedir. Yarıçap yirmi olduğu için yirmi çarpı pi çarpı yirminin karesi pi r kare bölü sekiz diyebiliriz. dört yüzü sekize böldüğümüzde elli olur. Sonuç elli pi'dir. Doğru cevap D seçeneğidir. İki ayrı fonksiyon olarak alalım. Burada y eşittir kök içinde yüz kırk dört eksi x kare dediğimizde karesini alıyoruz. Bu karşımıza çıkıyor. Düzenlediğimiz zaman da merkezcil çember karşımıza gelir. Yarıçap on ikidir. Buna göre diğerine de yine y dersek karekök üç x olur. Merkezden geçen bir doğrudur. X'in katsayısı eğim olduğu için buna kök üç diyebiliriz. Aynı zamanda x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Buna göre tanjant altmış karekök üç yaptığı için buradaki açımız altmış derecedir.
Çıkarma işlemi üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyon olarak çıkarıldığı için burada kalan alan, burada karşımıza gelen çember ya da dairenin alanıdır. Daire diliminin alanıdır. Üstte daire, alt tarafta da doğru vardır. Toplam doksan derece yaptığı için burada daire diliminin alanı soruluyor, soruluyor ve açı merkez açı otuz derecedir. Buna göre yarıçapımız da on iki olduğuna göre pi çarpı on ikinin karesi çarpı otuz derece bölü üç yüz altmıştan bir bölü on iki oranı gelir. Bu şekilde sadeleşerek alanı on iki pi olarak buluruz. İntegral değeri sıfır altı verilmiş. Buradaki şekilde uyumluluk göstermektedir. Eğer x eşittir altı verecek olursak burada verdiğimizde y eşittir karekök üç altı olur. Her ikisinde de denklem sağlanmış olur. Bu değer zaten ayarlı verilmektedir. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.